Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çılgın asansör oynuyoruz.
Arkadaşlar şu dile bakın abi.
Arkadaşlar buradan isterseniz paranızla eşya alabiliyorsunuz.
Evet ben
Karanlık oluyor çünkü. Ee, mesela çılgın ayak oynayabiliriz. Hmm, alabilirsiniz. Ne diyecektin sen Kıvanç? Allah.
arkadaşlar yani ben bir tane böyle bir hız oldum. Bakar mısınız arkadaşlar?
Arkadaşlar Kıvanç hız almış ama ben paramı çok harcamak istemiyorum ama şu yeşil ışığımı alsam çok havalı görünüyor. Sarı ışık da vardı burada. Hatta şurada. Ee, bu yüz doksan dokuz puan mı? Bu da çok pahalı. Neyse Kıvanç sen bana ışık tutarsın artık. Bu arkadaşlar çılgın asansör.
Tamam.
Asansörde bir kata geliyorsunuz. O katta korkunç bir canavar çıkıyor.
Bak. Evet arkadaşlar bak.
Şuradakilerden mesela.
Ama kara şu çıkmıyor bak.
Hangisi çıkmıyor?
Şu şu.
<laughs> O çıkmıyor mu? Arkadaşlar bu çıkmıyormuş. Çıkıyor Kıvanç, ben gördüm. Şu palyaço da çıkıyor ama benim en sevdiğim Sonic. Gel bakalım girelim asansörümüze.
Sonic çok en koruncu.
Hop. Sonic bence en korkunç palyaço da. Allah düştüm. Kıvanç bu kata gelmişiz bile de burada bir robot gibi bir şeyler var. Durun.
O benim şey koyuyor.
Robot, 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 robot. Allah geliyor ya. Bayılttı arkadaşlar ama bu tur değil. Tekrar asansöre. Aa, ne oldu?
Kore taçlarım gitti, hemen almalıyım.
Hemen al. Ben biz buluşuruz asansörde. Arkadaşlar bakalım nasıl bir tur gelecek burada. Bekliyoruz. Allah erkeğe doğru gitti. Böyle mor bir şey de alabilirsiniz arkadaşlar. Hem ışık saçıyor hem de hızlı. Bu artık palyaço mu? Kıvanç sen geldin mi?
Evet.
Neredesin?
Kapatın burayı sakın.
Göremiyorum. Arkadaşlar burada Baldi geliyordu sanırım. Kapatın kapıları, güvenli olsun.
Kap Freddy geliyor, Freddy geliyor.
Kapılar Freddy geliyor. Freddy'yi kapattım. Şu an kapıyı kapattım Kıvanç.
Hello?
Arkadaşlar çok heyecanlı.
Yerini de kapat diğer kapıyı.
Ya kapılı... Ay kap...
Hello and welcome to the summer job at the new and improved Freddy Fazbear's Pizza.
nerede konuşamadım. Aa açtılar. Dur. Neredeler göremiyorum. Kıvanç ben heyecanlı olsun diye çıkacağım ama sen kapat tamam mı?
Uh, I'm here to talk you through some of the things you can expect to see during your first week here to help you get
Sen de korkmuşsun asansöre sığ.
Ay beni alayım bu.
started down this
Allah!
Freddy?
exciting career path. Uh, now,
Ay kapatmayın. Ya niye kapıyı kapattınız?
Freddy point okay.
Geçemedim, <laughs> beni bayılttı.
Ay bilerek kapattım ya.
Korktum ama. Gerçekten arkadaşlar korktum bir anda çıkınca.
Ama kadar çok üzgünüm. Çok üzgünüm.
Ya sorun değil de.
One kind of left to rot for quite a while, but I, I want to reassure you, Fazbear Entertainment is committed to family fun and above all, safety.
Ay, çok korkunç akıyor bu arada arkadaşlar gerçekten. Burada da yok. Tavşan tutuyor arkadaşlar. Kıvanç senin yerini koruyor.
They've successful working on these
Açtılar.
Ya giremez herhalde.
design, uh, facial recognition.
Burada mı? Freddy'nin arka... Allah. Yeni bir tur. Evet arkadaşlar ben yine kaybettim. Arkadaşlar kaybedince ışığınız gidiyor ve paranız da boşa şey oluyor. Ben o yüzden şey yapmam. Ama çok karanlık bölümler var ya. Kıvanç inşallah bana tutabilir. Ama kaybolabilirim. Çok havalı müzikler var.
Biri bana bir şey almış.
Evet, o hem ışık saçıyor hem de hız ama çok pahalı herhalde. Bilmiyorum. O kadar şey. Palyaço çıktı. Nasıl ya? Ben bunu... Allah. Oradaki kız ne ya? Bir çekilin, geçemedim kapıdan.
He dur, en sevdiğim yaratık.
Teleport. Nereye geldik?
Teleporttan git ona.
Kıvanç bura neresi?
Bir tane canavar bu. Gar- çok korkunç yani.
Bakalım. Nesi korkunç? Niye bu tarafa geçemiyoruz?
Ön- Canavarların çıkmasını bekle.
Kıvanç ben korkmaya <laughs> başladım. Neredesin?
Ve ben seni korurum.
Kıvanç Allah.
Yarışın canlandı.
Kıvanç kaç. Kaç. Çabuk çabuk. Nerede? Nerede?
Canlandı.
Hayır ya, gelmiyor.
Doktor.
Allah. Kıvanç kaç. Karardı. Kıvanç kaç. Kıvanç. Neredeyim? Arkama bakmadan. Kendime bakıyorum de.
Kayra bir şey söyleyeceğim.
Kıvanç kaldık burada, kaldık.
Bir anda ışık yanacak.
Kıvanç ben zıplıyorum şu an.
Abi
Ama heykel de canlandı. Dur. Ay heykel mi onu da bilmiyorum. Nerede? Kıvanç dur, kayboldum. Kıvanç Allah burada burada. Kıvanç beni takip ediyor. Kıvanç. Var diye kaldım. Ya kafama kadar. Ya.
Abi çok kötü valla. Hayatta kaldım.
Kıvanç dur. Evet arkadaşlar. Kıvanç sen neredesin?
Hayatta kaldım da bir de
Kıvanç neredesin dostum?
Kapısına bakarsın.
Dur tamam gördüm seni, o mavi göz saçın seni gördüm. Allah çok heyecanlı arkadaşlar. Bekliyoruz.
Abi çok Sonic
Evet ya, o sesi ben çok seviyorum arkadaşlar.
Ya ben Sonic'e kıyamıyorum.
Bekliyoruz. Ya niye kıyamıyorsun?
Şaka şaka.
Kıyabiliyorsun.
Şaka şaka.
Korkan.
Ay ben bundan çok korktum.
O ne? Şimdi ben, bu çok korkunç görünmüyor. Arkadaşlar ben bu oyunu önceden de oynamıştım.
Çok saçma.
Çok sevmiştim. Ne saçma ya. Bence çok güzel. Bu sakin biraz.
Nasıl?
Ama çıkacak yaratık hiç sakin olmayacak. Arkadaşlar karardı. Kıvanç ne oluyor? Kıvanç, Kıvanç nerede? Kıvanç nerede?
İstasyondayım ben.
Kıvanç nerede? Kıvanç arkadaşlar saklanıyor ama ben korkmam. Arkadaşlar bir şey oldu. E, Slenderman çıktı. Ya aa, Saltuk beni istedi. Ama dur. Selam selam. Dur.
Ya canım gitmiyor.
Ya dur bir git. Gelsene. Ya al. Arkadaşlar bir önüne geldi, bayılttı. Arkadaşlar videoyu sarıp izleyebilirsiniz. Gerçekten çok değişik bir bayıltma şekli. Ben şimdi Kıvanc'ın yanına gidiyorum. Huhu. Allah. Neredesin? Ha, zaten kapıda.
Ya ya. Şiştirmeyi şaka mı?
Çatıştırmayın tamam. Kıvanç ben senin yanına geldim. Biraz sessiz ol bak. Zaten korkuyorum.
Ben de.
Sen bağırınca daha çok korkuyorum. Bu arada kafamıza bir çıktı. Neyse. Kıvanç elinde bir şey Var mı birisi falan? Herhangi bir şey.
Bir ışık arabası var, daha almadım.
Oho. Alma zaten. Bak benim param bitti. üç, dört, yüz, yüz. Ay bu o yüz. yüz yakalıyor arkadaşlar. Burada hiç sevmiyorum.
Ay ben ben ödüm patladı burada. Tamam.
Biri bana ışık tutuyor da yoksa ben bittim yani.
Nasıl bir kafa geliyor?
Ha arkadaşlar şuradan bir kafa çıkacak sanırım. Bilmiyorum. Allah. Karardı. Ya çekilin, biri ışık tutsun. Karanlıkta kaldım. Karanlıkta kaldım.
Hemen tutayım tutayım.
Ben bekliyorum arkadaşlar. Allah. Ay arkadaşlar korktum. Bakayım.
Bak sakın asansöre girmeyin canım.
Aa! Korktum. Ödüm patladı. Kıvanç bir anda çıktı. Çok korktum.
Abi vallahi çok kötü çıktı.
Kıvanç o neydi? Ama sen beni görmedin. Çok korkunç çıktı. Orada bekliyordum.
Gördüm seni. Vallahi çok korkunç.
Bu ses ne? Dur şimdi ışık çıktı dur. Şurada falan kalmış olabilir mi? Ama yok, çok korktum arkadaşlar. Ben bugünden sonra arkadaşlar işte şu yaratık beni...
Bak sakın asansöre girme.
Ha.
Yok abi.
Ben şu an saçmaladım, korkuyorum zannettim. Allah arkadaşlar ben bundan normal hiç korkmam. Ama bir anda çıktı arkadaşlar. O neydi? Bir ezmeyin beni.
Sonic, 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 Sonic.
Evet arkadaşlar Sonic çok nadir çıkıyor.
Bak Sonic.
Galiba. Sonic ama yani çok kötü gerçekten arkadaşlar. Ama o da bir ürkütücü. Allah.
Ay ben daha nefret ediyorum ben bu.
Ne çıktı? Zaten alan da dar. Ha, buraya geçemiyoruz. Buradan çıkacak katilimiz bir şey. Dur arkadaşlar bir yazı çıktı. Hep çıkıyor zaten. Şimşek mi çıkıyor? Ne oluyor? Tuşlarım çalışmadı. Buglandım arkadaşlar. Ne oluyor? Saat ses çıkıyor. Şuna. <gasps> Arkadaşlar çok korkuyorum.
<laughs>
Burası. Şurada da bir resim var. Kıvanç nerede?
Asansörde saklandı.
Nerede ya? Ha buradaymış arkadaşlar. Ben yaratık çıkınca gelsem bak bir anda çıkarsa yine ürkerim. Arkadaşlar şurada bir şey. Allah. Bir şey oldu. Hayır çekilin. Dur dur Kıvanç. Daha çok korkuyorum. Nerede? Yaratık o. Allah arkadaşlar asansörün hemen şurasında bakın. O yüzden çıkmıyorum. Yok. Aa, asansöre gelebiliyor arkadaşlar. Ben Kıvanç'ı bekliyorum. O hiç çıkmadı arkadaşlar. Kıvanç gitti gitti.
Yalan oldum. Beni bekle.
Yalan oldu evet. Ay, aa bekliyorum. <laughs> Kıvanç ben de bu sefer ışık alacağım.
Sonic.
Arkadaşlar daha net görsün diye.
Ben yok ben aldım.
Sır.
İkimiz de aldık.
Arkadaşlar arttı mı alınca sanki?
İkim.
Kıvanç ben yeşil alacaktım unuttum. Neyse.
Ben aldım.
Tamam tamam. Geleceksin mi? Tamam gel.
Geliyor mu kızsın?
Tamam. Kurşunu almışsın. Gel hadi.
On.
Allah düşüyorum. Kıvanç bir sessiz ol bak. Çok korkuyorum.
Ay ah.
Allah. Bu ne? T-Rex miydi bu?
Arkadaşlar bu sanırım e, piglerdi. Mini pigler. Ya da uzaylıydı. Hiç hatırlamıyorum. Ay bu kız mı? Bu kız mı katil? Bilmiyorum arkadaşlar. Dur arkamdan biri geliyor. Bir anda çıkacak. Aa uzaylılar. Uzaylılar. Yeşil ışık geliyor. Yeşil ışıktan kaç. Kaç. Ben şu tarafa geçeceğim. Dur. Arkadaşlar oyunun bug'ı var. Buraya gelemiyor. Ha bak şuradan çıkacaksın. Küçük motoruna kaldı. Oradan da yakalayamaz zaten. Arkadaşlar ben bug'ını buldum ve şuraya çıktım. Zaten ben bu turu oynamıştım. Kıvancı da kaybettik. O hala asansörde duruyor. Arkadaşlar şurada bir şey var.
Uzaylılar bayıldı.
Ey ben sana dedim asansörde de yakalar diye.
E kanka yaratık çıktı onun yerine.
Tamam. O zaman Kıvanç şu çitlerin arkasından geç. Evet. Bir tur daha oynayalım sonra videoyu bitirelim. Kıvanç heyecanlı mısın?
Hayır bitirmeyelim.
Bakalım. Bakalım son turda ne çıkacak?
Şu.
Sen neredesin? Dur bayılacağım sana. Ben bayılmadım.
Devam et.
Kıvanç videoyu bu arada bayılıp bitiririz. Reset atıp. Çünkü burada bitiremeyiz bence. Burada bayıltır bize. Ama asansörde bitirmek de iyi olabilir. Kıvanç'a bir hayalet çıkacak şimdi. Hayal. Ay yine bu.
İyi.
Kıvanç bu asansörde geliyor. Ben ben bunu biliyorum. Evet. Herkes buraya. Hayır çıkamadım. Dur dur. Bu ses çıkmasın lütfen. Çok korkuyorum. Hayır. Arkadaş, arkadaş çıkamadım. Dur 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 stop stop. Lütfen gelme. Bir gelme. Gelme gelme. Çıkamadım. Heh, tamam şuraya çıkarım ben de. İnşallah Allah. Gelebilirsin şimdi. <laughs> Kıvanç piyanonun üstüne çık daha güvenli. Şuraya gel, piyanonun üstüne çık, orası daha güvenlidir. Hadi gel. Heh, geldi arkadaşlar. Allah. Korktum arkadaşlar. Şu ses aniden korktum. Allah birini bayılttı bile arkadaşlar. Aa Kıvanç ateş tutuyormuş arkadaşlar, ben farkında değilim. Bu arada Kıvanç katil nerede? Ee, çok komik geldi arkadaşlar.
Allah beni at.
Kıvanç şimdi reset atıp gel bakalım başlangıç yerine. Biz bunu oynarız merak etme sonraki videolar.
E, ağlayacağım ya.
Allah. Aa. Ne oldu? Allah kafam düştü.
Kara ya ağlayacağım.
Neden?
Yandım oyna.
Bak, sonra oynarız merak etme. Sen geç bakayım bir düz, ben senin yanına geleyim.
<laughs>
Arkadaşlar videomuz bu kadardı.
Yok.
Abone olup like atmayı unutmayın.
<laughs>
Sizleri seviyoruz. Hoşçakalın.
Dur bir şey daha yapacağım.